Nasuh Mariki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63.
60.
79 tutuyor mu? 63, 16. 79, tamam, tutuyor arkadaşlar. Genel sonucu şeye veriyorum.
Evet. Toplamda 45 aldı sanıyorum Nasuh Mahruki. Evet.
127 45 3.
127 45 3.
Evet arkadaşlar, sayın delegeler, seçim sonucunu açıklıyorum. 127 oy Alaaddin Karaca. 45 oy, 45 oy Nasuh Mahruki.